Ve Finans Kafe'de günün sorusuna yanıt arama zamanı. Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteyiz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatına dair her türlü sorunuza yanıt aramaya çalışacağız. Ve günün sorusuna yanıt arayarak da süreci başlatacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, aslında bir Ekim'i beklerken pek çok konu başlığı var. Bunları da manşetlere çıkararak siz çok net önceden kamuoyuyla buluşturdunuz.
Evet.
Ama şu ara biraz yaz rehaveti de yaşanıyor gibi sosyal güvenliğe dair, çalışma hayatına dair.
Evet, e, biraz da meclisin kapalı olmasıyla ilgili bakanlıkların performansı tabii bu dönemde biraz daha düşüyor.
Kesinlikle.
Ama e, özellikle Çalışma Bakanlığı önümüzdeki Ekim ayından itibaren herhalde en fazla konuşulacak bakanlıklardan birisi olacak.
Bizi bekleyin, manşetleri bekleyin diyorsunuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Bizden ayrılmayın. Peki. Şimdi biz dedik ki Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, özelde dişi de kapsayacak mı, ödeyecek mi? Bununla ilgili önemli bir değişimin sinyali geldi.
Evet.
Nedir doğru yanıtı, net yanıtı? Nasıl bir değişim var?
Melda Hanım, evet, bir değişim olacak, müjde diyebiliriz.
Müjde diyelim mi?
Yani olacak bu çünkü Sayın Faruk Çelik bu konuda bundan bir iki ay öncesinde talimat verdi bürokratlara. Yani biz kapsamı nasıl genişletebiliriz? Sadece devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri değil, diğer poliklinikler, özel muayenehanelerde de acaba dişte tedavi hizmetlerini verebilir miyiz? Bir çalışma yapalım, bunun maliyeti nedir gibi bir araştırma yapıldı. Sonuçta ulaşılan benim edindiğim bilgiler bunun olabileceği yönünde. Dolayısıyla Ekonomik Koordinasyon Kurulu'na gitti bu. Bakanlık, onun dışında Maliye Bakanlığı Hazine Müsteşarlığı'nın tabii ki görüşleri alınarak, çünkü bütçeyle alakalı olduğu için bir karar verilecek ama ben olumlu olarak çıkacağını düşünüyorum. Ee, yaklaşık on dört bin muayenehane var Türkiye'de. Dolayısıyla bu muayenehanelere de artık tedavi hizmetleri bağlamında, sadece diş tedavi hizmetleri bağlamında e, vatandaşın başvurması tahmin ediyorum sağlanacak.
Hı hı. Geçtiğimiz hafta, değil mi?
Bugüne kadar yoktu çünkü bu. Evet.
Geçtiğimiz hafta e, bir haber vardı. Hatta o haberi konuşmuştuk. Acaba özel hastanelere gidişin yolu kesilecek mi S G K'lı, özellikle yeşil kartlara diye.
Evet. Evet, konuşmuştuk sizinle.
Sonrasında haber doğru değil, e, tam tersi diye bunun altını çizilmişti.
Doğru değil. Tam tersiydi aslında. Evet.
Şimdi de hatta bunun üzerine e, diş tedavisi konusundaki çoğu özel poliçe bunu da içermez, dişi de içermez.
Evet. Değil mi? Özel sağlık sigortaları da içermez çoğu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama burada eğer bu gelirse tabii maliyet etkisi var orada.
Maliyet de tabii orada hani ne kadar ödediğinizle alakalıdır.
Şimdi biliyorsunuz bir Ocak'tan itibaren herkes genel sağlık sigortası kapsamında. Yani sağlık hizmetleri herkesi kapsıyor şu anda. Sağlık hizmetlerinin içerisine bir de bu diş tedavi hizmetlerini özel muayeneler açısından verilecek olursa artık geriye kalacak bir şey Yok. Yani her şey devlet eliyle karşılanıyor diyebiliriz.
S G K dişe de dokunacak.
Evet, dişe de dokunacak diyebiliriz.
Peki, dişe dokunan bir uygulama geliyor. Umarız müjde boyutuyla gerçekleşti diye de tekrar izleyicilerimize ulaştırırız.
Evet. İnşallah onu da vereceğiz tabii zamanı geldiğinde.
Şimdi geçtiğimiz hafta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in e, bir değerlendirme toplantısı vardı.
Hı hı.
Değerlendirme toplantısında her bakanlık olduğu gibi kendileri de iki bin yirmi üç hedeflerini koydular.
Evet. Evet.
İstihdamla ilgili bir hedef de çıktı karşımıza.
Hedefte çıktı.
Ulusal İstihdam Stratejisi hı hı. detaylarına baktığımızda e, çalışma hayatına dair nasıl değişimler var? İstihdama dair nasıl adımlar atılacak?
Şimdi bu ulusal istihdam stratejisi zaten bir yıldır çeşitli şekillerde ortaya çıkarılıyor, konuşuluyor. Biz de konuştuk ama son Sayın Bakan'ın açıklamış olduğu hususlar doğrudan iki bin yirmi üç hedeflerini ilgilendiriyor.
Evet.
Özellikle istihdam ve işsizlik bakımından da önemli hedefler var. Mesela işsizlik hedefi yüzde beş olarak açıklandı. Şu anda yüzde dokuz virgül sekiz biliyorsunuz. yüzde beşe düşürülmesi hedefleniyor. Diğer yandan istihdam oranı kırk beşler seviyesinde, bunun da elliye çekilmesi, kadın iş gücüne katılım oranının yüzde otuz beşlere artırılması, bütün bunlar hedef olarak tablolaştırıldı. Tabii bizim burada söylememiz gereken şu, e, hakikaten bunlar yapılabilir mi? Geçen hafta hatırlarsanız bir konumuz vardı. Biz hani eğitimi konuşmuştuk, mesleki eğitimi konuşmuştuk. Ulusal İstihdam Stratejisi'nde e, açıklananlar çerçevesinde en dikkati çeken husus da bu. Yani yapısal işsizliği önleyecek, e, nitelikli insan gücünü yetiştirecek bir yeni yapılanmaya doğru gidiliyor. Bu bağlamda da bu açıklananların istihdam stratejisinin büyük önemi var. Burada devreye İşkur giriyor. Hiç olmadığı kadar. Yani bugüne kadar İşkur bu kadar devrede değildi. Ama açıklananlar çerçevesinde bakıyoruz ki işsizlere eğitim sağlama fonksiyonunu özellikle İşkur, Bakanlık İşkur'a vererek işsizlik sigortası kaynaklarını kullanarak arttırmayı hedefliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ulusal istihdam stratejisinin belki e, alt elementleri daha çok konuşulur, daha çok revize edilir ama e, önemli bir hedef göstermesi açısından da dikkate değer.
Evet. Bir izleyicimiz tweet atmış.
Hı hı.
Programı izlemeyece- izleyemeyeceğim ama diyor e, Twitter'a da cevabını yazarsınız merak ettim diyor. Onun da evet selam eder misin gibi bir isimle yer, yer, Twitter'da yer alıyor.
Ben Twitter hesabımı... <laughs> Evet.
Twitter'da yazacağıma dair söz veriyorum.
Tamam.
Evet, bugün sorulara ağırlık verelim istiyoruz hocam.
Olur, tamam.
Değil mi?
Evet. Geçen hafta biraz ihmal etmiştik değil mi?
Rahat rahat tüm soruları biraz ihmal etmiştik. Çok konu başlığı vardı.
Evet.
E, manşetlerden yansıyan çok haber vardı.
Hı hı.
Sizin manşete çıkardıklarınız vardı. Öyle derken biraz ihmal ettik. Onun telafisini yapmaya çalışalım izleyicilerimize.
Evet, yapalım.
Hemen başlayalım Sabri Bal'ın sorusuyla.
Hı hı.
yirmi yedi yıllık devlet çalışanıyım diyor Sabri Bal ve devam ediyor. Emekli olmayı düşünüyorum fakat yasa çıktıktan sonra herhangi bir hak kaybına uğrayacak mıyım?
Kıdem tazminatı herhalde, değil mi?
Şimdi Sabri Bey şey, evet, kıdem tazminatına takılmış. Ee, kıdem tazminatı ile ilgili hep konuştuk. Yani bir taslak çıktı ortaya. Biz de çıkardık. Bunun içerisinde <laughs> bizim de sorumluluğumuz var. Yani e, detaylarını biz de açıkladık burada ama
Ama böyle bir taslak vardı.
var. Öyle bir taslak var. Yani bu çalışıldı, bu yapıldı.
Taslak üzerinde zaten fikir jimnastiği yapıldı diyelim.
Taslak üzerinden gittik. Fikirce aslında iyi de oluyor biliyor musunuz?
Fırtına yaratıldı.
Yani e, niye iyi oluyor? Sizinle burada çok kritik yaptık. Farklı görüşler aldık. Yani bu tip taslakların önceden çıkarılması bence olumlu bir etki yaratıyor. En azından herkesin arzulayabileceği bir seviyeye kavuşulması açısından. Ama e, şunu söyleyelim. Yine ben Sayın Bakan'a atıfta bulunmak istiyorum. E, Sayın Bakan Faruk Çelik dedi ki, şu anda gündemimizde çok önemli bir yasa var. Toplu iş ilişkileri yasası ve hatta üç yüz bin işçi değil mi neredeyse bunu bekliyor. Açıklanacak istatistikleri bekliyor. Bu yasayla senkronize gidecek dedi. Yani bunun anlamı şu. Toplu iş ilişkileri yasası meclisten geçmeden kıdem tazminatı konusunda bir adım atılmayacak. Benim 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 duyumlarım bu.
Net bir şey.
Evet.
Peki şöyle bir şey mi olur? Ee, toplu iş sözleşmesiyle ilgili adım atıldı. Hemen akabinde süratle kıdem tazminatına mı gelir?
Olur. Olur. Tabii. Bence gelir. Yani bence en azından bu konuyla ilgili taraflara gidilir. Yani kimdir burada taraflar? Sosyal taraflar, işçi işveren tarafları. Bunların sendika ve konfederasyonların görüşleri alınacaktır. Sivil toplum örgütlerinin görüşleri alınacaktır. TOBB gibi, TÜSİAD gibi. Ee, bu konuda çok hassasiyet var bakanlık içerisinde de. Dolayısıyla bu sağlandıktan sonra ancak bu üçlü yapı içerisinde, mekanizma içerisinde ortak bir karara varıldıktan sonra kıdem tazminatı gündeme gelecektir. Ama kesin olarak geleceğini biz buradan hep söyledik. Olacaktır bu. Benim tahminim iki bin on üç içerisinde biz kıdem tazminatındaki yeni değişiklikleri konuşuyor olacağız.
Evet, Tahran'la gerginlik başlığı altında önemli bir açıklama geliyor Dışişleri Bakanı Davutoğlu'ndan. Davutoğlu der ki İran'la aramızda Suriye ile ilgili görüş ayrılığı var. Bir kez daha teyit ediliyor. Dün özellikle Genelkurmay Başkanı e, cephesinden İran'dan önemli açıklamalar gelmişti. Sıra Türkiye'de gelecek şeklinde.
Evet.
Bunun üzerine hem Davutoğlu hem de Başbakan Erdoğan net ve sert bir dille yanıtlamıştı. Şimdi Davutoğlu teyit ediyor. İran'la aramızda Suriye konusunda önemli bir görüş ayrılığı var şeklinde. Gördüğünüz gibi ekranlardan kürsüden yansıyan manşetler ekranımızda da buluyor. Ve yola devam edelim. Hı hı. Sosyal güvenlik diyelim, çalışma hayatı diyelim. Ee, umarız iyi günler bizi bekliyordu temennisiyle. İsimsiz bir izleyicimiz, ismini belirtmek istemeyen izleyicimiz diyor ki sekiz yıldır bir şirkette çalışmaktayım. Bir başka şirkete kendi isteğimle geçmek üzereyim. Kıdem tazminatımı kaybediyor muyum?
Evet, kaybediyor.
Net bir şekilde kendi isteğinle olunca.
Net bir şekilde söyleyelim. Yani mevcut sistemde de böyle, gelecek olan sistemde de, ondan <laughs> sonra başka bir sistem gelirse hepsinde böyle. Yani kendi isteğinizle ayrılırsanız iş yerinden kıdem tazminatı hakkını kaybetmiş olursunuz. Burada temel koşul hizmet sözleşmenizin işveren tarafından feshedilmesidir.
Ata Baysal soruyor bu kez. Emekliliğime elli gün kaldı. Kıdem tazminatımı alabilir miyim? Nasıl?
E tabii ki yani emeklilik mevcut sistem içerisinde, hatta konuştuğumuz taslak metin içerisinde de önemli bir kıdem tazminatı alma koşuluydu.
Mevcut durumda devam ediyor.
Dolayısıyla emekliliğini hak ettiğinizi, elli gün kalmış, elli gün sonra hak ettiğinizi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alacağınız bir yazıyla beyan ederseniz işverene ve ayrılmak istiyorum, emekliliğim geldi derseniz kıdem tazminatınızı al, alacaksınızdır. Burada herhangi bir engel yok. Ha bir engel çıkar, işveren ben bunu ödeyemem derse bu durumda iş mahkemesinde dava açmanız gerekecek.
Evet. Şimdi de Ertuğrul Dursuner soruyor. Aylık brüt iki bin beş yüz liradan daha az maaş alanların emekli maaşları bu rakamın altında prim ödedikleri her yıl düşüyormuş. Bu doğru mudur?
Doğru. Doğru. Yani buradan uyarıyoruz e, çoğunlukla. Şimdi neden kaynaklandı bu? Bizim sosyal güvenlik sistemimiz e, belki de <laughs> yeryüzünde en fazla değişen sosyal güvenlik yasalarına konu oldu. E, sürekli dönemler değişti. İşte doksan dokuza kadar olan dönem, doksan dokuzda işte iki bin sekiz, iki bin sekiz sonrası her birinde farklı kriterler geldi. Ancak en son getirilen kriter, yani iki bin sekiz Ekim'inden itibaren getirilen kriter aylık bağlama oranında, biz buna aylık bağlama oranı diye bir oran var. E, detayına girmeyelim şimdi. Bir azalmaya neden oldu. Daha önce yüzde altmış iken yüzde elliye düştü bu. Yani iki bin sekiz Ekim'inden sonra sistemde geçirmiş olduğunuz her yıl eğer prime esas kazancınız, yani sigortaya bildirmiş olduğunuz kazanç, biz ona da bir rakam vermiştik, iki bin sekiz yüz üç bin liranın altında ise bir yıpranmaya neden oluyor. Çünkü geçmiş dönemlerde eğer yüzde altmış, yüzde yetmiş üzerinden gitmiş olsaydı aylık bağlama oranı, o dönemler kendi içerisinde o şekilde hesaplanacak. Gayet iyi ama Ekim iki bin sekizden sonra bu yüzde elliye düştüğü için bir aşınma oluyor. Ha miktar ne kadar olur? İşte otuz otuz beş lira civarında bir ayda, e, aylıkta düşme her yıl için söz konusu oluyor deniliyor. Yani bunun tam olarak hesabını da yapmadık ama bizim bu durumda olanlara tavsiyemiz genellikle e, prim esas kazançlarını iki bin sekiz yüz üç bin liranın üzerinde göstermeleri. Böyle olursa e, bu kayıp yaşanmıyor.
Son derece önemli bir sınır iki bin beş yüz lira. Ee, onun için de tavsiyeniz net bir şekilde geçerli.
Evet.
Bir dakika gibi bir süremiz kaldı. Bu süre içerisinde cevaplayalım mı yoksa rahat rahat diğer bölüme mi geçelim?
Bir tane daha cevaplayalım istiyorsunuz. Olur, siz bilirsiniz. Tamam, öyle yapalım.
Onunla ilgili çünkü günün sorusuyla ilgili de soru var.
Peki.
Twitter'dan izleyicimiz soruyu okuyalım. Cevabı için reklama gidelim. Dentist ismi de muhtemelen diş hekimi. S G K muayenehanelerden hizmet satın alırsa hangi ücret listesini baz alacak?
Evet.
Türk Diş Hekimleri Birliği listesini kabul etmiyor zira diyor. <laughs> Kısacık reklam arasına gidelim ve ardından yanıtlarla karşınızda olalım. Ankete dair de sizin yanıtlarınızı beklemeye devam ediyoruz. Baz istasyonları şehir dışına taşınmalı mı? Ee, Yargıtay'ın kararı ve sonrasında yaşanabilecek süreç, görüşünüzü merak ediyoruz. Bizimle paylaşın.